Herkese selam arkadaşlar. Bir haftadır denediğim Farmasi'nin Inkliner'ını sizinle paylaşmak istedim. Hem ucu, hem yumuşaklığı, hem sürüş kalitesi, hem de siyahlığı beni cezbetti. Üstelik sporda da beş altı saat akmıyor arkadaşlar. Herhangi bir eyeliner'da ne bir oynama, ne bir terleme, ne bir renk değişikliği, hiçbir şey yok. Size de şöyle hemen rengini elimde göstermek istiyorum. Hemen kenardan. Bakın sürüşü mükemmel ve muazzam. Çok kolay sürülüyor. Ben küçük bir dokunuş yaptım. Gözümdeki eyeliner'ın siyahlığı bu şekilde ve duruşu. Gözümüzde bakalım kaç saat dayanacak.
Doğal olarak hem spor hem yağmurlu ve nemli bir hava. Bakalım bu makyaj kaç saat dayanacak. Hadi gidelim.
Buradaki ışıktan kaynaklı arkadaşlar. <laughs> Yüzüme makyaj yapılmış gibi duruyor ama. yedi buçuk saat oldu bu makyajı yapalı ve e, hemen size böyle yakından da göz makyajımı göstermek istiyorum. Ne bir akma ne bir bozulma. Şöyle göstereceğim daha da yakından. Ne kadar yakınlaşabiliyorsam. Eyeliner'da ne bir renk değişimi ne bir bulaşma. Ki o kadar spor yaptım. Özellikle göz makyajınıza önem veriyorsanız mutlaka Farmasi Inkliner'ı size tavsiye ediyorum.